Hakan döndü. Hakan vurdu, gol! Hakan Şükür! Hakan Şükür!
Hakan Şükür'ün önüne. Hakan ceza sahasında.
Hakan Şükür! Hakan Şükür'e! Hakan kafa! Gol! 3-1 oluyor. Hakan attı. Hakan Şükür göstere göstere geldi.
66. dakika. Hakan Şükür Galatasaray 2-1 önde.
Kafayı vurdu ve 3-1 oldu.
Esas içinde Hakan Şükür atıyor. Ve 241 gole ulaşarak lig tarihinin en golcü unvanına sahip olan Tanju Çolak'ı geride bırakıyor. Hakan Şükür kırmadı, bir tek bu rekor.
Merhabalar, değerli takipçilerim, hepinize sevgilerimi sunuyorum. Bugün farklı bir platformdan sizlerle beraber olma yolunu tercih ettim. Sosyal medya hesaplarımdan. Tabii ki sebepleri var. Bir yandan çalışıyorum, bir yandan da gündem çeşitli haber vasıtaları ile önüme düşüyor. Bunları görmüşken taze taze değerlendirmek istedim. Bugün çok kişinin sevineceği, belki yadırgayanların olacağı farklı bir olay oldu. Ama her şeyden önce bugün 9 Eylül, Türkiye'de belki 10 Eylül'e evriliyor. 9 Eylül İzmir'in kurtuluşuyla alakalı kutlamalar var. Türkiye'de maalesef birçok farklı şeyi unuttuk ama biz hatırlatalım. 9 Eylül İzmir'in kurtuluşu. Bu vesileyle İzmir'i, İzmirlileri, bütün milletimi, tabii başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu uğurda şehit olmuş, gazi olmuş bütün değerlilerimizi saygıyla, rahmetle, minnetle anıyorum. Öyle başlayalım yayına. Az evvel yayına başlama sebebim önüme düşen haberlerdi. Marcao ve Kerem'in bugün Fatih Terim'in de ifadelerine yansıyan şekliyle barışıp kucaklaşması sevindirici bazıları için, bazıları için yadırgayıcı, tabii ki itiraz edenler olacaktır. Herkesin görüşüne saygı duyarak ben de fikirlerimi söylemek üzere karşınızdayım. Bu arada GustavoAssunção, yani çok genç bir oyuncu aldı. Arda Turan'ın takım arkadaşı Atletico Madrid'den Assunção'nun oğlu. Hayırlı olsun. Biraz seyretme imkanım oldu akşam transferi duyduktan sonra. Çok hafif, genç, Gedson'a da benzeyen bir tarzı olan ama biraz daha farklı bir konumda. Çok sezgileri güçlü, gelişmeye çok müsait, gelecek adına yine Galatasaray planlaması gereği önemli bir transfer yaptı diye düşünüyorum. Tabii günün olayı biraz üzeri soğutularak Biraz üzeri soğutuldu tabii doğal olarak. Haftalar önce Giresun maçında yaşanan o tatsız, o nahoş olayın etkisi tabii ki Galatasaraylıların, Türk spor kamuoyunun, dünya basınının da dikkatini çekmişti doğal olarak tabii bunlar. Tasvip edilemez, kabul edilemez, hiçbir şekilde tartışma olabilir ama sahalarda belki de çok az, belki de ilk defa, belki de birkaç defa gördüğümüz bir olay bu. O açıdan Marcao'yu çok şiddetli bir şekilde kınamıştık. Kerem'in oradaki tavrı çok önemliydi. Reaksiyon göstermemesi. Kolay değil yani Galatasaray formasını giyiyorsunuz. Türkiye'nin en büyük kulübünün formasını giyiyorsunuz. Birden bir çıkış yapıyorsunuz ve hareketleriniz değişebilir ama o hareketi, sus işaretini yapması kesinlikle tabii ki onun da doğru değildi. Ama aradaki yaş farkı da düşünüldüğünde böyle bir yaş farkı da yok. Biri 25, biri 23 yaşında, iki Galatasaray oyuncusu, iki değerli oyuncu. Marcao tabii bu süreç içerisinde geçtiğimiz dönemlerde de istenen genç bir oyuncu olmasından kaynaklanan bir durum bu. İstenen bir oyuncu ama dünya basını, dünya sporu, dünya futbolu, Avrupa futbolu bu ve bunun gibi iniş çıkışları bu kadar şiddetli olabilecek bir oyuncuyla ilgili sanırım bu durumu kullanmak için fiyatlar verdi. Bazı görüşmeler olduğunu menajer arkadaşlarımdan çok iyi biliyorum. Ama böylesine önemli ve sizin de ihtiyacınız olduğu anlarda böylesine düşük rakamlara verilmesi doğru olmazdı. Bunun üzerine biraz küllenmesini bekleyip biraz zaman geçtikten sonra bugünün kurulan kadrosunda, genç kadrosunda genç bir stoper şu an ne kadar takımın en önemli stoperi konumunda. Yani Nelson geldi, hala belirsiz, iyi bir oyuncu, genç bir oyuncu, gelecek vadeden bir oyuncu. Luyindama dengesiz, işte çok farklı bir oyuncu. Alparslan herkese hani kötü oyuncu demek istemiyorum, çok iyi bir oyuncu ama zaman zaman işte milli takımda o kafaya çıkışındaki yaptığı faul bize pahalıya patladı. Tabii ki onu düşünemezsiniz, o dakikada oyuna girmişsiniz, hırslısınız. Ama o denge tutturulması gereken bir denge. Marcao bunların içerisinde en mantıklısı tabii ki. Ben ileriki dönemlerde Galatasaray oluşan kadrosunun 11'ini sizler için vermeye çalışacağım ama Marcao ve Kerem olayı hepimizin içini acıttı. Kerem'e bakış açımızı değiştirdi. Marcao'ya tabii doğal olarak bakış açımızı değiştirdi ama bugün tatlı bir şekilde nihayetlendi. Kerem'in sarılması, Marcao'nun sarılması ama bunun bir hazırlık evresi olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle ki biliyorsunuz hafta ortası milli takım maçları vardı. Büyük bir hezimet yaşadık.
Kerem'in kontratında bir takım iyileştirmeler yapılacağı, kontrat süresinin uzatılacağı, çünkü onun da ileriki dönemlerde Galatasaray'a eğer giderse yolu açık ki Fatih Terim'in açıklamalarıdır bunlar. Ederi bulunan önemli statüde ki bunu yapmazsanız artık futbol dünyasını idare etmeniz, takımınızı idare etmeniz çok zor. Kerem'in kontratını uzatıp parasını arttırmak biraz gönlü hoş edildi. Bir tarafta Marcao devamlı özür dilemek istediğini söylüyordu. Bugüne yansıyan bölümüyle güzel bir tablo. Marcao özür diledi bir kez daha. Fatih Terim de zorundalığını söyledi Marcao'nun. Güzel, adrenalin yükseliyor, iniyor, bu iniş çıkışlar oluyor. Çocukluk döneminden kalmış travmalar olabilir futbolcunun hayatında ki Marcao'nun yetişme tarzıyla ilgili birçok hikaye dinledik <clears throat> bu süreçte. Artık bize düşen, ben tabii bu konuda çok tepkiliydim ama her şeye rağmen üzerinin soğutulacağını söylemiştim yayınımda. Galatasaray için hayırlı olsun. Böylesine oluşmaya başlamış genç kadroda genç yaşında bu tecrübeye ulaşmış bir oyuncuyla ilgili böyle bir karar alındı. Bu karara saygı duymak düşer bize. Fatih Terim süreci Melo'daki gibi idare etti. Umarım katkısını görür. Umarım yeni bir sorun teşkil etmeden Türk medyasının, magazinselleşen Türk medyasının söylemleri arasında umarım daha kötü şeyler yaşamadan biz de buna müdahale oluruz, müdahale ederiz, söyleriz. Galatasaray adına olumlu şeyler söylemeye bu konuda çalışırız. Çünkü böylesine gönderme kararı alabilecek maddi ve ekonomik özgürlüğünü kazanmış bir takım değil Galatasaray ve hiçbir takım öyle değil. Türkiye'deki yaşanan tabloya baktığınızda bu kararı nispeten anlayabiliyorsunuz. Ederini bulur, gençleşen takımda agresif ve söylenenlerin olmaya başladığı bir takımda umarım güzel şeyler olur Galatasaray adına ve bu oyuncular ederlerini bularak Galatasaray'a çok paralar kazandırarak ve mevcut oluşan borçlanma durumunu ancak böyle üreterek ve bu oyunculardan çıkarmak zorundasınız. Geleceğin takımı kurmak, böyle bir 5-6 senelik oturmuş, iskelete oturmuş. Tabii gelen gidenler mutlaka ki olacaktır. Günün şartlarına göre, değişen ekonomik koşullara göre. Böyle bir tablo. Hayırlı olsun. Ben videoyu vermek isterdim. Barışma anlarını ben çok severim. İnsanlar parlayabiliyor zaman zaman. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Ben de zaman zaman parlıyorum buradan ama hiç bu boyuta dönüştürdüğüm bir parlamam olmamıştı. Marcao'nunki çok aşırıya kaçan bir parlamaydı. Hepimiz bunu kabul ediyoruz, takdir edersiniz ki. Galatasaray adına gelen oyuncu, giden oyuncu dengesine baktığınızda ekonomik olarak sıkıntılı bir süreç tabii ki. Yani çok ciddi paralar verildi ama geleceğe yatırım anlamında verildiği için En azından bir esküzü var, idare edilebilirliği var ve beklenti var. Genç, dinamik bir kadro oluşturma çabası var. Fatih Terim de burada biraz forma girer. Geçtiğimiz dönemki hatalarını en aza indirger. Bu yoğunluk içerisinde seçmiş olduğu kadrodaki istikrarı sağlar. O zaman tabii biz de bunları görürsek bunlarla ilgili yorumlarımızı yaparız. Bunu söylemek istedim. Ben açıkçası sevindim. Tabii ki üzüldük bu olaylara. Yanlış şeyler yaptı Marcao. Böyle de bir tablo var. Yani bir mecburiyete, yani şartlar uygun olsa, kulübünüzün bu ekonomik özgürlükleri yerinde olsa 3'e 5'e bakmadan bunun izlerini bu şekilde silmeye çalışabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani iki elinizde çok sıkıntılı bir durumda. O açıdan Marcao geldi. Umarım performansını arttırarak bu olayın etkisinden çok çabuk çıkarak Kerem'le ikisi de hemen hemen sola yakın. Marcao sol stoper gibi, Kerem de solda oynuyor. Tabii Fatih Terim şans verirse. Bu arada Barış Alper Yılmaz ameliyat oldu. Büyük geçmiş olsun. Umarım en yakın zamanda piyasaya çıkar. Tekrar Galatasaray formasını giyer. Sacha Boey'in sakatlık haberini an itibarıyla arabamda işe çıkmıştım. Aldım ve geçmiş olsun. Umarım hafif bir zorlama ikinci derecede deniyor. Ya tedbir amaçlı oynamaz Trabzon'da ama Trabzon'da Yedlin var ama kim oynar bilmiyoruz. Ama oynarsa da dinlenip tedavisinin bir an önce olmasını sağlamak gerekiyor. Bugün Perşembe bu yayını yaparken pazara kadar vakit var ama durumunu tam netliğiyle bilmediğimiz için yorum yapmak çok zor. Bunları söyleyelim. Kısaca Galatasaray adına Assunção'yu ifade ederken dediğim gibi genç bir oyuncu, seyrettiğimiz tabii Brezilya alt milli takımlarında oynamış, gelecek vadeden bir oyuncu olması en azından bizim Brezilya'daki bu devamlı üreten çok önemli oyuncuların çıktığı felsefesi olan bir ülkenin oyuncusu, yani oralara adaydır demek. Çünkü oralardan alıp yavaş yavaş yükselirsiniz. Beklentiyi çok yüksek tutmama adına da söylüyorum. Beğendiğim tarzda bir oyuncu gibi gençliği, tecrübesi, takım içerisinde arkadaşlarının ona diyaloğu ki Arda ile babasının ilişkisini, Atletico Madrid'in işte başarılı dönemindeki ilişkisi belki buna katkı sağlayacaktır. Arda Galatasaray'ı anlatacaktır. Bunlar çok önemli. Bu açıdan katkı sağlamasını umarım. İşte Morutan, Cicaldau, Nelson, Assunção bu tip oyuncular var. Benim fikrim Galatasaray'ın forveti tam olarak bu sözün içini doldurmasa da daha çok Halil'i yakın görüyorum ben Galatasaray forvetine. Ama Diagne, Mustafa Muhammed formda olursa benim forvet adayım formda olursa, güçlü olursa ki bir takım dedikodular çıktı. Ne kadar doğru bilmiyorum. Konuşmak da istemiyorum. Böyle bir tablo olursa ışık vurabilir. Arabadayım.
Ve açıkçası Galatasaray'ın bekleyeniyle oynayanıyla geniş bir kadrosu oluştu. Babel'i gönderemedi Galatasaray. Babel kaldı. O yükten de kurtulabilseydi. Belki hani satarak, para kazanarak değil ama Falcao örneğindeki gibi bir şeyler yapılabilir miydi? Çünkü varlık bazen psikolojik olarak da etkiliyor. Zaman zaman oynatmak zorunda kalıyorsunuz. Kötü bir oyuncu değil Türkiye performansları düşünüldüğünde Galatasaray'da işte bu sirkülasyonda belki isteneni veremedi diyelim. Öyle diyelim, öyle bir ümit edelim. Feghouli'nin form grafiğini arttırması, kalması ki fiyatında indirim yapacağı söyleniyordu. Bunlar düşünüldüğünde onların ekstra katkılarının bu genç takım üzerindeki tecrübelerinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bazen oynayarak olmadığı kadar bu anlamda da katkı verebilirsiniz. Mesela Barış Alper'in Randers maçında göstermiş olduğu performans ve Feghouli'nin ona karşı gösterdiği olumlu tavır, ise seyirciye onu göstermesi ve onu motive edip itmesi, bunlar güzel düşünceler ama performans olarak da sahada Feghouli gibi bir oyuncunun bunu arttırması ve Galatasaray'ın bu yapılanmasında en azından bugüne kadar aldığı para ve bundan sonra alacakları nispetinde bu katkıyı sağlamasını beklemekte hepimiz haklıyız ve böyle beklemeliyiz. Galatasaray'ın bana göre düşünsel anlamda bir heyecan yarattığını söyleyebiliriz. Sahaya nasıl yansıyacağıyla ilgili ki diğer takımların gücüne ve tecrübesine baktığınızda Beşiktaş'ın inanılmaz transferleri ki bana göre iyi bir takım oldu Sergen Yalçın'ın takımı. Fenerbahçe hakeza lige çok iyi başladı ve bana göre önemli. Onlar da geleceğe ait oyuncular almaya başladı. Böylesine bir sirkülasyon var. Bu hafta Trabzon deplasmanı var. Trabzon takımı ofansif olarak sizin yeni kurduğunuz hemen hemen çok oyuncunun değiştiği bir takıma karşı bu ofansif üstünlüğünü gösterebilir. Riskli bir maç. Orada verilecek mücadele ki dinlenmiş bir takımdan bahsediyoruz. Muslera son anda yetişecek. Bu açıdan bazı zorlukları var. Onu da söylemekte fayda var. İstim üzerinde Trabzonspor Avrupa maçı da oynamıyor artık. Tek maça odaklanmış ve önemli oyunculara sahip. Burada tecrübesiz oyuncularla çıkılacak maçta işte Boey oynamazsa Marcao zaten oynamıyor, cezalı. Luyindama ile Nelson oynayacak büyük ihtimalle. Milli takım arası nasıl değerlendirildi? Bunu göreceğimiz, test edeceğimiz bir karşılaşma. Barış Alper sakatlandı. Eksikler var ama kadroda, yeni oluşan kadrodaki bu zaaf Trabzon maçında bir sınav olacak. Biraz zamana ihtiyacı var. Kasımpaşa maçı 2-0'dan 2-2 bitmeseydi, kazanılsaydı böyle bir kayıp imkanı ilk haftalarda bu değişen takımda belki tolere edilebilirdi. Onu da söyleyelim. Ben Marcao ve Kerem vasıtasıyla açtım yayını. Tekrar onunla bitireyim. Hemen işe çıktım. İş beni bekliyor.
Onu da söyleyelim. Yeni yayınlar yapacağız, çalışmalar yapıyoruz. Desteklerinize çok teşekkür ediyorum. Tüm sosyal medya platformlarımdan inanılmaz destekler veriyorsunuz. Az evvel tabii daha yeni kurduğum için anlamıyorum. DLive'dan 75 limon gelmiş. Limon ne dedim arkadaşıma. O da bakıp bana haber verecek. Yavaş yavaş bunları da öğreneceğiz. Bu yaştan sonra hem çalışıyoruz. Birçok farklı şey yaşadık biliyorsunuz. Bir yandan bunları öğreneceğiz. Bir yandan sizlerle görüşeceğiz. Katıl butonum, YouTube'da katıl butonuna destek verirseniz çok seviniriz. Onun dışında da Instagram yayınımı uzun zamandır canlı video paylaşamıyorum. Nedeni de bana çok ağır hakaretler oluyor. Ben de onlara, onların anladığı dilden olmasa da böyle cevaplar veriyorum. Sanıyorum bundan ve şikayetlerden, trollerin ağır saldırısından dolayı sadece canlı yayın bölümü kapandı. Bekliyoruz açılmasını. Henüz bir bildiri de gelmedi. Onu anlayamadım. Oradan da canlı yayın yapmak istiyorum zaman zaman. Soru varsa birkaç soru alıp hemen yayını kapatayım. Ata. Pascal Nouma'yı gönderen BJK gibi olamadık. Kerem Aktürkoğlu'nun yüz ifadesi üzerindeki baskıyı gösteriyor. Affetmemiş bence. Yayının içerisinde söyledim Fatih Ceyhan Bey. Kerem'in affetmesini ben beklemezdim. Beklemiyordum. Yani affedilecek bir şey değil aslında bu ama şartlar, ekonomik koşullar, Marcao'nun ederini bulamaması, o aradaki birçok çalışma olduğunu biliyorum, duyduklarım var, emin olduklarım var. Ama dediğim gibi böyle bir şey varsa kendi içerisinde Fatih Terim'in de bugün açıklamaları, adrenalini, bu oyuncunun işte travması, bununla ilgili ifadeleri söyledi. Zorundalığını da ifade etti. Bize söyleyecek fazla bir söz düşmüyor. Biz futbolu yorumlayacağız. Açıkçası benim de çok içimden gelerek söylemediğim şeyler. Hani affedilmesini mazur görmek çok hoş bir şey değil kendi adıma ama yapabilecek bir şey yok. Galatasaray bu. Profesyonel bir kulüp ve bu profesyonellikten çok uzaklaşmış, çok ciddi borçlara haiz, bunları ödeyecek. O açıdan değerli genç bir oyuncuyu da böyle kazanmak istediler herhalde. Bakalım gelişmeleri devam ederiz. Selamlar Ayhan Bey. İyi akşamlar Ayhan Çelik Bey sizlere de. Çok teşekkür ederim. Büyük kaptan selam demiş Abdullah Bey. Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük gol kralı. Teşekkürler Ersin Bey. Kral deyince Metin Oktay, 2 Hakan Şükür, teşekkür ederim. Ben de Metin Oktay'ı çok severim. İyi yayınlar, gelmiş geçmiş en iyi golcüsün. Teşekkür ederim Hamit Bey. Soru varsa bu takıma sence ne kadar zaman lazım? Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Bir yandan hedefi kovalayacaksınız. Avrupa Kupaları var, Türkiye Ligi var. Bu hedefi kovalamak çok önemli. Ben iyi bir kadro oluşturulduğunu düşünüyorum. Yetenekli genç bir kadro oluşturuldu. Burada fizik güç çok önemli. Türkiye Ligi biraz kırılganlığı yüksek bir lig. Ben bu kırılganlıkta takımı test etmek gerektiğini düşünüyorum. Yani Maksimum puanı alıp, yani en minimum şekilde kaybederek, puan kaybederek devre arasını görmek lazım. Avrupa Kupası'nda takımın sistemi Fatih Terim'le doğru orantılı. Hani bu kadar ofansif oynatmaya alışmış, bizim dönemimizi görmüş bir antrenör hep bu beklentide. Ama yeni oluşan bu kadroda bence çok geç kalındı. Yani bu planlamalar çok eksik yapıldı. Burada çok büyük hataları var. Bekleyip göreceğiz. Yani şimdiden bir şey söylemek çok zor. İyi oyuncular, bu iyi oyuncuların motivasyonuna Fatih Terim'in katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ama sistemsel olarak, kadro dizaynı olarak ne yapacağını yorumlamaya çalışacağım. Sizi buraya getiren yeteneğinizdir, kalmanızı sağlayan yumruklarınızdır gibi değiştirmiş. Evet, yani yumruklarınızla Marcao herhalde bir ironi yapılmış. Ya kabul edilebilecek bir şey değil. Yani ama yapacak da bir şey yok. Anlattım şartları. Hakan'dan başkası akla gelmez. Evet, yayınımı 20 dakikada bitireyim. Çok teşekkür ederim bütün takipçilerime. Güzel duygularını ileten, eleştirilerini ileten, tabii küfür etmeden, hakaret etmeden, iftira atmadan eleştirilerini ileten herkese de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Dualarınızı esirgemeyin. Güzel niyetlerinizi, sinerjilerinizi esirgemeyin. Güzel günlerde görüşmek üzere diyorum. Çok selamlar hepinize. İsviçre'ye de selamlar.